Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe.
La ilahe illallah.
Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ tekrabuz zina innehu kâne fâhişe ve sâ'e sebîlâ. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. La yahluvenne raculun bimra'etin illa kâne thâlithehuma şeytan. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, yüce dinimiz İslam'ın haram kıldığı büyük günahlardan biri de nefsi ve nesli ifsad eden zinadır. Zina, dinen ve hukuken geçerli bir nikah bağı olmayan erkek ve kadın arasındaki birlikteliktir. Zina, aile kurumuna yapılan en büyük saldırıdır. Yuvaların dağılmasına sebep olan, gençlerin umutlarını karartan, hayallerini yıkan apaçık bir hayasızlıktır. Zina, toplumun ahlaki değerlerini kökünden sarsan, maddi ve manevi birçok hastalığın yaygınlaşmasına zemin hazırlayan çirkin bir davranıştır. Aziz müminler, İslam sadece zinayı değil, zinaya götüren bütün yolları da haram kılar. Nitekim Yüce Rabbimiz وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَب۪يلًا. Zinaya yaklaşmayın çünkü o hayasızlıktır ve çok kötü, çirkin bir yoldur buyurmaktadır. Dolayısıyla ister gerçek hayatta, ister sanal alemde, İsterse yazılı ve görsel medyada kişiyi zinaya götüren söz, davranışların tamamı haramdır. Allah'ın insana bir emanet olarak verdiği bedenin teşhir edilmesi, tesettüre uygun olmayan elbiselerin giyilmesi haramdır. Aralarında dinen evlenme engeli olmayan bir erkek ve bir kadının baş başa kalması ya da ev arkadaşlığı adı altında bir arada bulunması haramdır. Flört, dost hayatı, arkadaşlık, kaçamak, aldatma gibi kavramlarla bu büyük günah asla masum gösterilemez. Gönül ilişkisi, yasak aşk, gençlik hevesi, düzeyli birliktelik gibi sözlerle zinayı meşrulaştırmak, harama giden yola kapı aralamaktır. Çapkınlık denilerek övünülen şey esasında bir zinakarlıktır. İnsanın namusuna göz dikmektir. Haramdır. Hele hele özgürlük adıyla bütün dünyaya dayatılmaya çalışılan ve Lut aleyhisselamın kavmini helake sürükleyen eşcinsellik Allah'ın lanetlediği bir sapkınlıktır. Haramdır, büyük bir günahtır. Kıymetli Müslümanlar, akıllı telefonlar, dijital araçlar ve medya aracılığıyla evlerimize ve ceplerimize kadar giren gayrimeşru görüntüler zinaya giden yolları ne yazık ki kolaylaştırmaktadır. İslami ve insani değerleri hiçe sayan müstehcen reklamlar, sanat adı altında yapılan gayri ahlaki tiyatro, sinema ve dizi filmler zinayı meşru göstermeye çalışmaktadır. Dijital mecralarda yaygınlaşan, evlilik müessesesini istismar eden sohbet ve evlilik siteleri, gençleri evlilikten uzaklaştırmakta ve zinaya sürüklemektedir. Dostluk ve dertleşme gibi düşüncelerle başlayan kadın erkek arkadaşlıkları kişileri zina batağına çekmektedir. Hasılı göz harama baka baka, kulak günahı dinleye dinleye, dil kötülüğü konuşa konuşa zinaya alışmakta, sonrasında bu çirkin fiili işlemek sıradan hale gelmektedir. Değerli müminler, kötülüğün işlenmesi kadar onun yaygınlaşmasına zemin hazırlamakta büyük bir günah, ağır bir vebaldir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de müminler arasında ahlaksızlığın yaygınlaşmasını isteyenlere dünyada ve ahirette can yakıcı bir azap vardır buyurarak bu hususa dikkatlerimizi çekmektedir. Bu sebepledir ki insan onurunu ayaklar altına alan zinanın ve ona götüren yolların magazin programlarına malzeme olması asla kabul edilemez. Çok nadir görülen çirkin bir hadisenin, çarpık bir ilişkinin bazı gündüz kuşağı programlarında, sinema ve dizilerde reyting uğruna haftalarca gündemde tutulması, toplumun dini ve ahlaki değerlerini hiçe sayan büyük bir sorumsuzluktur. Aile birliğine zarar veren zinayı işleyenlere, bunların yaptığı kötülükleri ekranlara taşıyan ya da sosyal medyada paylaşanlar aynı günahın ortaklarıdır. Aziz Müslümanlar, zinanın panzehri evliliktir. Meşru bir evlilik insanın bütün kötülüklerden sığınabileceği güçlü bir siper, muhkem bir kaledir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle evlilik gözü haramdan korur, iffeti muhafaza eder. O halde gençlerimizi evliliğe teşvik edelim. Dinen ve hukuken evlilik çağına ulaştıklarında onların evlenmelerine yardımcı olalım. Evlilikleri zorlaştırmayalım. Aile kurumumuzu tehdit eden her türlü hayasızlığı ve çirkinliği ortadan kaldırmak için bireysel, toplumsal ve kurumsal sorumluluklarımızı lütfen ihmal etmeyelim. Başta medya sektörü olmak üzere her birimiz değerlerimizi hiçe sayan programlar yerine helal haram hassasiyeti olan iffet ve haya sahibi güzel aile örneklerini daha fazla ekranlara, sosyal medyaya ve dijital mecralara taşıyalım. Sözümün sonu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu uyarısı olsun. Hiçbir erkek mahremi olmayan bir kadınla yalnız başına kalmasın. Zira yanlarındaki üçüncü kişi şeytan olur.